Koca Bey, Göynük'te nizam sağlandı mı? Rum ahalinin ahvali nasıldır?
Yanıp yıkılan yerleri tekrar ihya ettik beyim. Tüccarların önde gelenleriyle konuşup, dertlerini dinleyip ihtiyaçlarını karşıladık.
Eyvallah.
Ahali öyle zulüm görmüş ki adalet hasret kalmış beyim.
Evvela Göynük, sonra Mudurnu, sonra da küffarın elinde tuttuğu yurtlar. Hepsi zulümden kurtulacak inşallah. Yarından tezi yok, yola revan olacağız.
Allah'ın izniyle beyim.
Allah'ın izniyle beyim.
Bala, asıl vazife sana düşer. Göynük sana emanet.
Vazife başımızın üstüne beyim. Göynük'te adalet yerini bulacak, mazlumların sesi işitilecektir.
Eyvallah, eyvallah. Esirler ve cariyeler, onlarla ilgilenesin. Gönlü olan cariyeler altlarımızla nikahlanacaklar. Bu devlete öyle bir nizam getireceğiz ki, genç alplar ve bacılar evlenebilsin diye bir vakıf kuracağız. Böylece her ev devletin temel taşı olacak.
Pek iyi düşünmüşsün beyim. Neslin devamı devletin bekasıdır.
Teziyle alakadar olacağım beyim. Yuva kurmak, nesiller yetiştirmek en az savaşmak kadar mühimdir. Eğer müsaaden olursa biz bacılarla birlikte bu yükü sırtlayalım ha?
Bu izin değil, bu bir emanettir. Devletin kalbi meydanda attığı gibi ocakta da atar. O sebeple inşallah kuracağımız bu vakıf bizim nişanemiz olacak.
İnşallah beyim.
İnşallah beyim.
İnşallah.